İbn Cerir e, Tahzibül Esrar'da şöyle tahriç etti. Muhammed ümmetinin en hayırlısı ve sizin zorlukları gideren veliniz olan kimseye katılın. Mehdi'nin özelliği ne? Zorlukları gidermesi. Zorluk ne? Mesela bak Fethullah Hoca ne diyor? Çok büyük zorluk içindeydik. Darwinizm diyor. Ortalığı kasıp kavuruyordu. Izdırap içindeydik, sıkıntı içindeydik. Elhamdülillah diyor, Mehdiye çağı geldiği için, Bediüzzaman'ın müjdelediği vakit geldiği için Darwinizmin belası ortadan kalktı. Mehdiyet'in bereketiyle. Mehdiyet'in meselesi. Biz Mehdi talebesi olduğumuz için, ben Mehdi talebesi olmasam öyle bir kitabı hazırlayamazdım. Allah alem. Bediüzzaman ne diyor? Benim zamanımda diyor Darwinizm, materyalizm yenilecek gibi değil, dünyaya hakim oldu diyor deccaliyet diyor. Ya benim yapabileceğim bir şey değil diyor. Benden sonra ta ahir zamanı diyor, Mehdi ve şakirtleri gelir, o belayı üzerimizden alır diyor. Fethullah Hoca da bak onun ta Osmanlı döneminde bela olduğunu söylüyor Darwinizmin.
Evet.
Abdülhamit döneminde diyor bela olmuş diyor. Ve benim canımı yakıyordu, birçok Müslümanın canını yakıyordu, birçok insanın imanını kaybetmesine vesile oluyordu diyor. Izdırap içindeydik diyor. Ve keşke bir kişi çıksa da bu Darwinizmi yerle bir etse diye hep içimden geçiriyordum diyor. O konuşmayı bir dinleyebiliyor muyuz bir daha?
Tabii inşallah.
Evet.
O dönem maalesef öyle. Ben sizden bir biyologa verdim benim. Han Süleyman'da. İşte zooloji, botanik, botanik, tıp filan hepsi bir kitap içinde. İşte bir onu bir şey, Tıbbiye-i Şahane'den bir subay yazıyor bugün. Evet. Burada adama bakıyorsunuz, çizmişimdir onu. Darwin'den daha çok Darwinci yani. Daha katı, evet. Adamlar yani çok baskı altına almışlar şeyi, Tıbbiye-i Şahane'yi. Çok baskı altına almışlar. Ürperiyor insan. Ben belki de o zaman o kitabı buldum, sahaflarda aldım. Darwinizm'den, evolüsyondan yanmış da ağzım. Acaba bu eskiden Abdülhamit dönemi tıp fakültesinde okunan bir kitap. Acaba bunun içinde derdime derman bulabilir miyim yani? Bir şey bulsam da malzeme kullansam. İşte onu okuyunca iyice insan iyice şiraseten <laughs> çıkıyor. Ama şurası bir gerçek, işte günümüzde Avrupa'dan bile gelip burada kiş gibi insanlar konferans veriyorlar. Sizler her yerde anlatıyorsunuz. Allah razı olsun. O sahada dünya kadar insan yetişti. Şimdi o dönem öyle bir talihsiz, yani benim yaşımda olan insanlar Adamlar vuruyorlardı, yanlarına kalıyordu. Şüphe atıyorlardı, cevap bulamıyordun ona. Senelerce böyle içimde yara yaşadım bilirim. Yara bayağı. Ve kim bilir nice gençler gittiler böyle o dönemde yani. Ve tabii içinizde bir yara hissediyorsunuz ağırlığıyla dolaşıp duruyorsunuz. Keşke bir insan olsa da bunu çözsek diyorsunuz. Bugün Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Yüzlerce eser yazıldı. Ve ben bu kadar seviniyorum bilemezsin.